Osmanlı toplum yapısı ve toplum düzeni 6 asırlık tarihi boyunca çeşitli görünümler kazanmıştır. Örneğin kuruluş devriyle Fatih dönemi arasında ve Fatih dönemiyle de gerileme dönemi arasında fark vardır. Sınırların genişlemesiyle birlikte Osmanlı hakimiyetine giren dini ve etnik grupların çeşitliliği artmış, buna karşılık 18. yüzyılın sonlarından itibaren kaybedilen ülkelerdeki Müslüman nüfusun büyük çoğunluğu elde kalan topraklara çekilmiştir. 19. yüzyılda toplum hayatını ve yapısını derinden etkileyen bir diğer başka neden de kökleri bir önceki yüzyıla uzanan modernleşme çabalarıdır. Bununla birlikte erken dönem Osmanlı Beyliği topraklarında bulunan şehir ve kasabaların buralarda inşa edilen cami, mescit gibi yapılarla kısa zamanda birer İslam şehri kimliğine bürünmesi bu unsurların yerleşik hayata yabancı olmadığını düşündürmektedir. İlk Osmanlı kroniklerinden biri olan Aşık Paşazade'nin eserinde anılan dört zümrenin Rum gazileri, Rum ahileri, Rum abdalları ve Rum bacılarının kuruluş aşamasındaki beyliğin toplumsal yapısında önemli unsurlar olduğu kanaati yaygındır. Erken dönem beyliğinin toplumsal dokusunda sadece bu zümrelere mensup kişilerin değil, bey ailesi, alpler, Türkmen beyleri, göçer evliler, yerleşik Rumlar gibi zümrelerin de etkin rol oynadığı açıktır. Bunlara fakih denilen din bilginleri zümresi de katılabilir. Toplumun oluşumunda hakim rolü kandaşlığın değil siyasal ilişkilerin oynadığı kabul edilir. Osmanlıların Oğuz boyundan gelmesi, rivayetlerde Osman Bey'in emrindeki topluluğun yaylak kışlak arasında gelip gittiğinin belirtilmesi ve göçer evlilerin beylik toplumunda önemli bir unsur oluşu büyük bir ihtimalle tarihi gerçekleri yansıtmaktadır. Ancak yine de ilk Osmanlı toplumunda kan bağı ikinci derecede etkili bir unsur gibi görünür. Osman Bey'in fethettiği toprakların bir kısmını arkadaşlarına, gazilerin ve alplerin ileri gelenlerine vermesi veya öyle rivayet edilmesi, Orhan Bey zamanında belirgin bir şekilde idari makamlara iç kesimlerde yetişmiş kişilerin getirilmesi, erken dönemlerden başlayarak Osmanlı Beyliği'nin yerleşik toplumlara has bir siyasi teşkilatlanmaya doğru yöneldiğini gösterir. Yine erken dönem Osmanlı toplumunun en önemli unsurlarından birinin ahiler olduğunu vurgulamak gerekir. 14. yüzyıl başlarında tarih sahnesinde kendini hissettiren Osmanlı Beyliği'nde uç toplumunu meydana getirenlerden biri olarak gaziler, alperenler, ahiler, dervişler gibi göçerler görülmektedir.
Devletten imparatorluğa geçiş süreci ve imparatorluk devrinde Osmanlı toplumu çok dilli, çok dinli, kısacası çok kültürlü bir yapıya dönüştü. Sosyoekonomik yönden bakıldığında ise Osmanlı toplumu hakim karakteri itibariyle bir tarım toplumu veya tarımsallaşmış şehirli toplum durumundaydı. Bu toplumda nüfusun ezici çoğunluğu geçimini tarımdan sağlarken devletin gelirleri de büyük ölçüde tarım ürünlerinden alınan vergilere dayanıyordu. Bundan dolayı Osmanlı toplumunda nüfusun ekserisi köylülerden oluşuyordu. Batı, Orta, Doğu ve Güneydoğu Anadolu ile Irak, Suriye, Filistin ve benzeri yerlerde şehirli olmayan nüfusun bir bölümü ise yerleşik bir hayat sürmeyen ve daha ziyade hayvancılıkla uğraşan konar göçer unsurlardı. Tanzimat devrine kadar olan dönemde Osmanlı Devleti'nde resmi tabakalaşmayı hanedan ve saray halkı dışında asker ve reaya olarak belirtilen iki temel unsur oluşturuyordu. Özetle ifade etmek gerekirse ulemayı da kapsayan biçimiyle askeri sınıf, temelde yönetici sınıf olarak nitelendirilebilecek vergiden muaf olan üç kesimi içermekteydi. Kalemiye, selfiye ve ilmiye kısımları. Reaya ise vergi vermekle yükümlü olan halktır. Bu geniş kitle içinde çiftçi köylüler, konar göçerler, kasaba ve şehirlerdeki zanaat erbabı, tüccarlar ve hizmet sektörü mensupları vardı. Tanzimat öncesinde reaya terimi gayrimüslim ve vergi mükellefleri anlamında da kullanılmaya başlanmıştı. Osmanlı toplumunda Hz. Muhammed soyundan gelen seyitler ve şerifler dışında ırsi bir soyluluk yoktu. Bununla birlikte servet ve güçlerini çocuklarına aktaranlar vardı. Tımarlı sipahilik ilke olarak babadan oğula geçmemekteydi. Ancak atadan ve dededen sipahizade olmak önemli bir avantajdı. 17. yüzyıldan itibaren nüfus sahiplerinin güçlerini çocuklarına aktarmaları daha da belirginleşmiştir. Modernleşme döneminde Osmanlı toplumu. 19. yüzyılda toplum hayatının temel unsurları bakımından köklü bir değişim yaşanmadığı fakat Tanzimat devriyle başlayan yeni uygulamaların toplumun yapısında bazı değişimleri beraberinde getirdiği bilinmektedir. Bu dönemde daha önceki asırlarda olduğu gibi tarım toplumu olma vasfı sürüyor, nüfusun %80'i köylerde, %20'si şehirlerde yaşıyordu. 19. yüzyılda İstanbul başta olmak üzere büyük şehirlerde yabancıların sayısı artmış, bunların etkisiyle batı kökenli mallar, adet ve eğlenceler toplumda etkisini göstermeye başlamıştır. Osmanlı Devleti'nin modernleşme sürecinde batılı tüccarlar ve sanayicilerle işbirliği yapmaları azınlıkların ekonomik durumunda önemli değişmelere yol açmış, 20. yüzyılın başlarına gelindiğinde zanaat, sanayi ve iç ticaret alanlarında azınlıkların ezici bir oranda üstünlüğü ortaya çıkmıştır. Yabancıların girişimlerinde üst düzey görevler yabancılara ve azınlıklara verilmekte olduğu gibi işçi ücretlerinde de Müslümanlar en aşağı seviyedeydi.
Bu dönemde toplum yapısı ve hayattaki değişimleri etkileyen belli başlı dinamikler modernleşme ve toprak kayıplarının sebebiyet verdiği göç hareketleridir. Modernleşme gerek üretim-tüketim ilişkilerine etkileri, gerekse eğitimde modernleşme yoluyla çeşitli toplum katmanlarını değişime ve dönüşüme uğratırken göçler adeta toplumu yeniden harmanlamıştır. 19. yüzyılda Osmanlı toplumunda meydana gelen ekonomik ve kültürel farklılaşmalar sonunda köy yaşantısında da fazlaca bir değişim olmamışsa da kasaba ve şehirlerde geleneksel mahalle yaşantısı değişmeye yüz tutmuştur. Klasik dönemde caminin ve imaret sitelerinin merkezi yeri varken modernleşme devrinde askeri ve bürokratik yapıda meydana gelen değişim kamu hizmetlerinin yürütüldüğü hükümet, adliye binalarını ve okulları öne çıkarırken medreseleri geriletmiştir. Benzer şekilde şehirlerin iktisadi merkezleri de değişime uğramış, geleneksel üretimin yapıldığı çarşıların yerini özellikle İstanbul gibi büyük şehirlerde ithalata dayalı ürünlerin satıldığı mekanlar almıştır. Aile yaşantısı bakımından üst tabakalarda bazı değişiklikler görülürken alt tabakalar geleneksel yaşantılarını sürdürmüştür. Batı hayat tarzını sürdürebilecek ekonomik kapasiteye sahip olan tiyatro, balo, opera, resim gibi yeni zevklerle tanışan üst kesimlerin eğlence anlayışı da alt tabakadan farklılaşmaya başlamıştır. Yeni toplum düzeninde Müslüman eşraf, gayrimüslim zenginler ve memurlar arasında yeni ilişki ağları kurulmuştur. Öte yandan 19. yüzyılın sonlarına doğru yenileşme hareketleri çerçevesinde ziraat, ticaret ve sanayi odaları kurulmaya başlanmış, böylece esnaf faaliyetleri daha sınırlı kurumlar vasıtasıyla mesleki teşkilatlanmasını sürdürmüştür. Bununla birlikte bu dönemde gayrimüslimlerin giderek artan imtiyazları Türk tüccar ve iş adamlarını yabancıların taşeronları durumuna düşürmüştür. Kapitülasyonların yabancı tüccarlara tanıdığı imtiyazlardan yararlandırılan gayrimüslim tüccarlara karşı Müslüman tüccarları korumak üzere hayriye tüccarlığı oluşturulduysa da istenilen sonuç elde edilememiştir. Özellikle liman şehirleri yoluyla Avrupa ticaretiyle yakından bağlantılı şehir ve kasabalarda ekonomik ve toplumsal hayatta belirgin değişiklikler meydana gelmiştir. Mesela 1840'larda İzmir nüfusu içinde Rum, Ermeni ve Yahudilerin yanında Yunanistan, İngiltere, Avusturya, Fransa gibi yabancı devletlerin tebaası olan 10-12 bin kişi vardı. 19. yüzyılda köylülerin durumuna genel olarak bakıldığında bunların hala nüfusun çok önemli kesimini oluşturduğu dikkati çeker. Ancak gittikçe elindeki toprağı azalan, ilkel teknolojiyle ekim ve dikim yapan köylüler artık ürünü eşraf ve mültezimlere kaptırmaktaydı. Yeni dönemde kırsal kesimin sosyal hayatının fazla bir değişikliğe uğramadığı söylenebilir. Ancak yavaş yavaş köy ve taşralarda bir başıboşluk oluşmuş, bu sebeple de eşkıyalar ortaya çıkmıştır. Bunun sonucunda da köyler ve taşralar aşırı derecede göç vermeye başlamıştır.
Kırım'ın 1873'te Rusya tarafından ilhakı ile birlikte siyasi ve dini sebeplerle Kafkaslar, Karadeniz'in kuzeyi ve Balkanlardan Osmanlı Devleti'nin elde kalan topraklarına ve bilhassa Anadolu'ya doğru göç etmişlerdir. 1828-29 Osmanlı-Rus Savaşı, Kırım Savaşı, Şeyh Şamil'in Ruslara karşı direnişinin sona ermesi, 77-78 Rus Harbi, Teselya ve Girit'in Yunanistan tarafından ilhakı, Balkan, Birinci Dünya Savaşları ve milli mücadele sırasında da ortaya çıkan göçler ve mübadelelerle bugünkü Türkiye'nin etnik ve milli yapısı yeni biçimini almıştır. Gelen göçmenlerin bir kısmı Osmanlı Devleti'nin merkezi topraklarını oluşturan Anadolu ve Balkanlarda yaşayan ve ana dili Türkçe olmayan Müslüman unsurlardan oluşmaktaydı. Burada da din unsurunun önemi açıktır. Müslüman oldukları için yerlerinden edilen bu insanlarda tarihi İslam ve cemaat kimliğinin ötesinde milli bir Osmanlı Müslüman kimliği ve benliği doğmuştu. Şehirlerde göçmen mahalleleri kurulurken kırsal geçimde göçmenler çoğunlukla gayrimüslimlerin boşalttıkları köylere yerleşmiştir. Bazı köylerde göçmenler ayrı mahalleler kurmuş, zamanla bu mahallelerin bir kısmı köye dönüşmüştür. Göçmenler kültür ve adetlerini, tarım usullerini yeni topraklarına getirmiş, dolayısıyla hem şehir ve kasabaların hem de köylerin toplum, kültür ve iktisat hayatında önemli etkiler icra etmiştir. Sonuç olarak Osmanlı idaresinden Cumhuriyete intikal eden toplum, sosyoekonomik açıdan henüz köylülüğün egemen olduğu, dini bakımdan büyük çoğunluğu Müslüman, Anadolu'nun yerleşik halkının yanında Balkan ve Kafkas göçmenlerinden oluşan, kısmen sanayileşmenin etkilerini taşıyan ve batılı etkilere maruz kalmış bir özellik taşımaktaydı. Bu video ile beraber Osmanlı Medeniyeti serimiz sona ermiş oluyor. 4 videodan oluşan bu seri umarım sizler için faydalı olmuştur. Kronolojik olarak tarihini anlattığımız Osmanlı'nın sadece siyasi tarihine değil, her alanına eğilerek sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.